Sevgili Sakaryalı kadınlar, değerli partililer, hoş geldiniz. Tüm halkımız deprem bölgesine destek sunmak için adeta seferberlik halindeyken durumu fırsat bilip OHAL ilan eden tek adam yönetimi halkın bu dayanışma seferberliğini yok saymakta, hatta engellemeye çalışarak halka hakaretler etmeyi tercih etmektedir.
Onu biraz yukarı kaldırsınlar.
Geçmişte Van'dan, Elazığ'dan, Marmara'dan biliyoruz ki olağan günlerdeki eşitsizlik depremde kadınlar için olağanüstü bir sosyal afete dönüşmüştür. Bugün de deprem bölgesinden aldığımız bilgiler bu gerçeği doğrulamaktadır. Cumhuriyet Halk Partisi Adapazarı İlçe Başkanlığı olarak iktidara sesleniyoruz. Afet bölgelerinde ortaya çıkan otorite boşluğu ve kaos kolay hedef görüldükleri için kadınların yağma ve cinsel şiddet karşısında daha savunmasız kaldığı alanlardır. Bu nedenle deprem bölgelerinde kadın ve çocukların güvenliği için derhal ekstra önlemler alınmalıdır. Deprem bölgesinde hijyen sorunu ciddi enfeksiyon ve salgın hastalık tehlikesine işaret etmektedir. Hiç vakit kaybetmeksizin temiz su ve özel tuvalet ihtiyacı karşılanmalıdır. Hijyen sağlayacak malzemelerin bölgeye ulaşması sağlanmalıdır. Devlet kurumlarının ihtiyaç listelerinde hijyenik pede değinilmediğini görüyoruz. Derhal ihtiyaç listeleri güncellenmeli, kadınların özel ihtiyaçlarının temini sağlanmalı, kadınlarımızın acil ihtiyacı olan kişisel bakım, hijyen ve tekstil ürünleri acil ihtiyaçlar olarak tanımlanıp derhal afet bölgesine yönlendirilmelidir. Pek çok hastanenin yıkıldığı bilgisiyle birlikte kadın doğum servislerinin hizmete kapatıldığı haberleri gelmektedir. Olağan koşullarda en az 3 çocuk isteyenler cehenneme dönmüş afet bölgesinde kadınların sırtını sıvazlayıp depreme kader planı derken bir kısım medya enkaz altında bebeğini emzirerek hayata tutundu haberleriyle iktidarın hamaset siyasetine destek vermektedir. Yandaş medyanın da gösterdiği gibi annelik enkaz altında da devam etmektedir. Ancak kadınların bugün ihtiyacı olan işe yaramaz güzellemeler değil, acil ve gerçek çözümlerdir. Gebe ve emziren kadınlar ihtiyaca göre derhal afet bölgesinden uzaklaştırılmalı, doğumlarının gerekli ve sağlıklı teçhizatın bulunduğu yerlerde yapılması sağlanmalı.
Sütünün kesilmesi ihtimali gözetilerek yeni doğan mamaları acilen tedarik edilmelidir. Barınma ve ısınma deprem bölgesinin en temel sorunudur. Kadınların ve çocukların güvenliği, ruh sağlığı gözetilerek barınma ve yerleşim planlamaları hiçbir kadını açıkta bırakmayacak şekilde yapılmalıdır. Sahada meslek örgütleri ve sivil toplum kuruluşlarıyla koordineli çalışma sağlanmalıdır. Olağan durumlardaki kadın düşmanı politikalarınız bugün yüz binlerce kadının can güvenliğini tehlikeye atmakta. Cinsiyetçi uygulamalara derhal son verin. Devletin tüm kamu kurumlarını kadınların özel ihtiyaçlarını karşılamak üzere özel önlemler alacak şekilde seferber edin. Ana babasına ulaşamayan çocukların tarikat ve cemaatlerin kucağına itildiğine, bunların çocukları alıp ülkenin farklı yerine götürdüklerine ilişkin haberler alıyoruz. Bu asla ama asla kabul edilemez. Devletin refakatsiz kalan çocukları tarikat ve cemaatlere değil, devletin himaye ve gözetimine alması olmazsa olmazımızdır. Bir tek evladımızın dahi tarikat ve cemaatlerin eline bırakılmasına asla tahammülümüz yok. Bir sözümüz de evlat edinenle evlatlık arasında evlenme engeli yoktur diyen Diyanet İşleri Başkanlığı'na, içinizde insan olmaya dair en küçük bir sevgi, vicdan kırıntısı olduğunu çocuğu her durumda yok sayan zehirli sapkın anlayışınız herkesin malumu. Ancak bu açıklamanız hastalıklı düşüncelerinizi ifade etme aymazlığının çok ötesine geçmiş, kanunları hiçe sayan anayasal suç işlediğinizin en somut göstergesi olmuştur. Başta Medeni Kanun'un 129'a 3. maddesi açıkça evlat edinen ile evlatlığın evlenmesini yasaklamasına rağmen bu kanunu hiçe sayan açıklamalar yapmak alenen anayasayı yok sayma girişimidir. Ve savcılarımızı anayasayı hedef alan bu suçunuzla ilgili gereğini yapmaya davet ediyoruz. Başta kadınlar olmak üzere tüm halkımız depremin ilk yanından bu yana emsalsiz bir dayanışma örgütlüyor. Halkımız pek çok örgütün çağrılarına uyarak kadınların ihtiyaçlarını gözeterek bölgeye destek oluyor. Biz bu dayanışmayı örgütlemekten vazgeçmeyeceğiz. Siz bu desteğe köstek olmaktan vazgeçin.
Tüm halkımızı, kadınlarımızı, kadın örgütlerini deprem bölgesinde kadınların ihtiyaçlarının karşılanması için depremin vurduğu kadınların cinsiyetçi uygulamalarla mağdur edilmesine karşı çıkmaya çağırıyoruz. İktidarın not ettiği gibi biz de yaşadıklarımızı asla unutmamak, unutulmasına izin vermemek için kadınların ve çocukların yaşadıklarının notunu tutuyoruz. Evlatlarını kaybedenlerin acısını, günlerdir çocuklarının akıbetini öğrenmeye çalışan insanların çaresizlerini, çocuklara sağlamadığınız her türlü hizmeti, çocuklarımızdan çaldığınız geleceği kader diye örtemeyeceksiniz. Kadın ve çocuklarımızın haklarının takipçisiyiz. Çocuklarımız gerici, istismarcı politikalarınızın kölesi olmayacak. Geleceğimizi karanlığınıza asla teslim etmeyeceğiz. Sağ olun, teşekkür ediyorum.